Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Allah'ın insanlara müsamahası, Allah'ın laneti, Allah'ın mağfireti ve azabı, Allah'ın mağfiretinin genişliği, Allah'ın mümin mücahitlere yardımı, Allah'ın nimetleri sayılamaz, Allah'ın rahmet ve mağfireti, Allah'ın rahmeti her şeyi kuşatmıştır. Allah'ın rahmetinden ümit kesilmez. Allah'ın sevdiği millet nasıl olmalıdır? Allah'ın sünnetinde, kanununda değişiklik görülmez. Allah'ın vaadi haktır konularıyla ilgili ayet meallerini arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Nahl suresi 61. ayet. Eğer Allah insanları zulümleri sebebiyle hemen cezalandırsaydı, yerin üzerinde kıpırdayan hiçbir canlı varlık bırakmaz, hepsini yok ederdi. Fakat onları belli bir süreye kadar ertelemektedir. Süreleri dolduğu zaman artık onu ne bir an geciktirebilirler ne de bir an öne alabilirler. Nisa suresi 52. ayet. İşte bunlar Allah'ın lanetlediği kimselerdir. Allah kime lanet ederse artık onun için hiçbir yardımcı bulamazsın. Nisa suresi 118. ayet. Allah o şeytana lanet etmişti. O da bunun üzerine şöyle demişti. Yemin olsun ki senin kullarından bana uyup neticede bana ait olacak bir pay edineceğim. Hicr suresi 49. ayet. Resulüm, kullarıma şunu haber ver. Elbette ben, evet ben çok bağışlayıcıyım ve çok merhamet edenim. Nisa suresi 116. ayet. Şüphesiz Allah kendisine şirk koşulmasını bağışlamaz. Ama dilediği kimselerin bunun dışındaki günahlarını bağışlar. Artık kim Allah'a şirk koşarsa doğru yoldan çok uzak bir sapıklığa düşmüş olur. Necim suresi 32. ayet. O iyilik yapanlar ki ufak tefek kusurlar dışında büyük günahlardan ve yine büyük günah olan çirkin ve hayasız işlerden sakınırlar. Şüphesiz Rabbinin bağışlaması çok geniştir. Sizi topraktan yarattığı halinizi de annelerinizin karınlarında cenin olarak bulunuşunuzu da en iyi bilen O'dur. Şu halde nefislerinizi temize çıkarmayın, kendinizi hatasız görmeyin. Çünkü O, kimin Rabbine derin bir saygı duyup günahlardan titizlikle kaçındığını da çok iyi bilir. Enfal suresi 17 ve 26. ayetler. Onları savaşta siz kendi kuvvetinizle öldürmediniz. Onları Allah öldürdü. Resulüm, düşmana bir avuç toprak attığın zaman da sen atmadın. Allah attı. Allah müminleri böylece neticesi güzel bitecek bir imtihana tabi tuttu. Şüphesiz ki Allah hakkıyla işiten, kemaliyle bilendir. Hatırlayın ki bir zamanlar siz yeryüzünde zayıf ve hor görülen azınlık bir gruptunuz. İnsanların sizi her an yakalayıvermesinden korkuyordunuz da Allah size sığınacağınız bir yurt nasip etti. Sizi bizzat yardımıyla destekleyip güçlendirdi ve sizi temiz ve hoş rızıklarla rızıklandırdı.
Umulur ki şükredersiniz. Rum Suresi 47. Ayet. Doğrusu biz senden önceki toplumlara da kendi içlerinde peygamberler gönderdik. Onlar da ümmetlerine apaçık deliller getirdiler. Fakat neticede bunlara inanmayıp günah ve isyana dalan suçluların cezasını verdik. Çünkü müminlere yardım etmek her zaman yerine getirmeyi üzerimize aldığımız kesin bir sözdür. İbrahim Suresi 34. Ayet. Hasıl o size kendisinden istediğiniz her şeyi verdi. Öyle ki eğer Allah'ın nimetlerini tek tek saymaya kalksanız imkanı yok. Onları toplu halde bile sayamazsınız. Gerçekten insan çok zalimdir, çok nankördür. Nahl Suresi 18. Ayet. Allah'ın verdiği nimetleri tek tek saymak isteseniz imkanı yok. Onları toplu halde bile sayamazsınız. Fakat Allah çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. Kehf Suresi 58. Ayet. Rabbin gerçekten çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. Eğer kazandıkları günahlar yüzünden insanları hemen cezalandıracak olsaydı, hiç beklemez onlara azabı derhal gönderiverirdi. Fakat onlar için azabın geleceği belirli bir vakit vardır ki, o vakit geldiğinde ondan kaçıp sığınacak hiçbir yer bulamazlar. Mü'min Suresi 7. Ayet. Arşı taşıyan ve onun etrafında bulunan melekler Rablerini överek tesbih eder. Ona inanır ve müminlerin bağışlanmaları için şöyle dua ederler. Rabbimiz, senin ilmin ve rahmetin her şeyi kuşatmıştır. O halde tövbe edip sana yönelen ve senin yoluna uyanları bağışla ve onları kızgın alevli cehennem azabından koru. Araf Suresi 156. Ayet. Bize dünyada da ahirette de iyi ve güzel olanı takdir buyur. Şüphesiz biz sana yöneldik, senin yolunu tuttuk. Allah şöyle buyurdu. Azabım var, onu kimi dilersem onun başına dolarım. Rahmetim ise her şeyi kuşatmıştır. Fakat rahmetimi özellikle bana karşı gelmekten sakınanlara, zekatı verenlere ve ayetlerimize iman edenlere nasip edeceğim. Mü'min Suresi 7. Ayet. Arşı taşıyan ve onun etrafında bulunan melekler Rablerini överek tesbih eder. Ona inanır ve müminlerin bağışlanmaları için şöyle dua ederler. Rabbimiz, senin ilmin ve rahmetin her şeyi kuşatmıştır. O halde tövbe edip sana yönelen ve senin yoluna uyanları bağışla ve onları kızgın alevli cehennem azabından koru. Yusuf Suresi 87. Ayet. Evlatlarım, haydi gidin, Yusuf ve kardeşini arayıp bulmaya çalışın. Sakın Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü kafirlerden başkası Allah'ın rahmetinden ümit kesmez dedi. Zümer Suresi 53. Ayet. De ki, ey günah işleyerek kendilerine yazık eden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Şüphesiz O çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. Maide Suresi 54 ve 55. ayetler. Ey iman edenler! Sizden kim dininden dönerse Allah onların yerine yakında öyle bir nesil getirecek ki Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Müminlere karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı güçlü ve onurludurlar. Allah yolunda cihad ederler ve kendilerine dil uzatan hiçbir kimsenin kınamasından korkmazlar. İşte bu Allah'ın öyle bir lütfudur ki onu dilediğine verir. Allah lütfu ve rahmeti pek geniş olan, her şeyi hakkıyla bilendir. Sizin dostunuz ancak Allah, onun peygamberi, bir de Allah'a tam boyun eğerek namazı dosdoğru kılan ve zekatı veren müminlerdir. İsra Suresi 77. ayet. Sizden önce gönderdiğimiz peygamberlerimize de uyguladığımız kanun budur. Bizim kanunumuzda hiçbir değişiklik bulamazsın. Ahzab Suresi 38 ve 39. ayetler. Allah'ın kendisine helal kıldığı bir işi yapmasında peygambere bir vebal ve engel yoktur. Önceden gelip geçen peygamberler hakkında da Allah'ın takdir ve icraatı böyle cari olmuştur. Allah ne emrederse o tam yerinde ve kesinlikle uygulanması gereken bir takdirdir. O peygamberler ki Allah'ın gönderdiği vahiyleri eksiksiz olarak tebliğ eder, yalnızca Allah'tan korkar ve Allah'tan başka hiç kimseden korkmazlar. Hesap görücü olarak Allah yeter. Fatır Suresi 43. ayet. Çünkü onlar yeryüzünde büyüklük taslıyor ve kötülük planları tasarlıyorlardı. Oysa kötülük planları ancak onu kuranların ayağına dolanır. Yoksa onlar kendilerinden önceki inkarcı toplumların helakine sebep olan ilahi kanunların kendi üzerinde de uygulanmasını mı bekliyorlar? Sen Allah'ın kanununda hiçbir değişiklik bulamazsın. Yine sen Allah'ın kanununda kesinlikle hiçbir sapma göremezsin. Fetih Suresi 23. ayet. Allah'ın öteden beri uygulanan kanunu böyledir. Allah'ın kanununda asla bir değişiklik bulamazsın. Mü'min Suresi 55. ayet. Resulüm o halde sabret. Çünkü Allah'ın vaadi mutlaka gerçekleşecektir. Günahların için bağışlanma dile ve akşam sabah Rabbini överek tesbih et. Casiye Suresi 32. ayet. Allah'ın vaadi gerçektir ve kıyametin kopacağında hiçbir şüphe yoktur. Dendiği zaman siz, kıyamet bizim için hiçbir mana ifade etmiyor. Onu ancak bir tahminden ibaret sanıyoruz. Onun hakkında kesin bir inanç ve bilgiye de sahip değiliz diye karşılık vermiştiniz. Azim olan Allah doğru söyledi.